Hoş geldin. Tweet Please. Sedat'cığım sağ ol bir tane. Aşkım Tuğçe. Tuğçe gerçek Tuğçe mi? Bu arada bizim Tuğçe mi? Almanya'ya selamlar. Halo. Aşkım hoş geldin Tuğçe'm. Ama Erhan'la biz arkadaşız. Bizden bir şey çıkmaz size. Güzelce sohbet ettik, muhabbet ettik. Ah be Sibel. <laughs> Şimdi bütün e, reddediyorum bütün yayınları. Tuğçe seni çok özledim. Geçen Buse'yle buluştuk. Yükselenim terazi arkadaşlar. Sen neredesin? Tuğçe sen nerededir? Ben kimseye durup dururken sataşmadım arkadaşlar. Ne yayında, yayında izlediğiniz bölümdeki kavgayı da yani bir insana dokunmazsanız niye o cevap versin ki? Aşkım benim bir görüşelim ama bir kahve içelim ya. Yayında da biri bana sataştığı için cevabını veriyorum. Zaten bana program hakkındaki tek pişmanlığın ne diye sorsanız yemin ediyorum sessiz kalmak derim. Çok susmuşum. Normalde gör, görüyorsunuz vır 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 cır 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 konuşuyorum yani. Keşke herkese hak ettiği tepkiyi verseymişim. Aman boş ver deyip susmasaymışım. Bir tek bundan pişmanım. Yoksa katıldığım için çok mutluyum. İyi ki sizleri tanımışım. Benim hayatım önemli. Çok hızlı geçiyor. Yaş- Dişimi House Dent'te yaptırdım arkadaşlar. Nişantaşı'nda Zeynep Hoca'ya. E zaten storylerimde var. Önceki sonraki hali var. Küçücük bir dokunuşla inanılmaz bir işlem yani. Köln'e selamlar. Hak edene hakkını veriyoruz. Yoksa ben kendi hayatımda zaten benim bir sürü arkadaşım da var. Teşekkürler Rahmetcan. Ee, işim gücüm var. Bakın Almanya'da butiğim var. Almanya'da markam var. Türkiye'de marka açacağım. Bunun dışında birçok işle uğraşıyorum. Size içerik üretmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince, bilmiyorum Instagram'dan takip ediyor musunuz ama elimden geldiğince e, böyle kendimi çekip atacağıma, teşekkür ederim kızlar Sultancım de kaçırdım diye okuyamadım. Yararlı bir şey. Ne bileyim makyaj çekiyorum, kombin çekiyorum. Ich kann kein Deutsch.
O yüzden böyle yarışma şeyi yapmıyorum pek, yorumu. Bana ne ya? Oradakilerden bana ne? Eylül'ü çok merak ediyorum ama finale geri döndüğümüzde bakalım yiyecek miyiz birbirimizi, ne olacak? Saçlarım inanılmaz soruluyor ve bunu size her seferinde söylüyorum. Saçlarıma hiçbir şey yapmıyorum. Saçıma boya yapmıyorum. Saçıma kestireceğiz yarın. Vakit bulursam, olmazsa bir sonraki gün. Geleceğim Deutschland'a <laughs> ama vizem bitti. Boş, başvurmam lazım. Mesleğimi yapmıyorum şu an. İç mimarlık mesleğini yapmıyorum. Bu team var. Berlin'e selamlar. Kurban olduğum benim gurbetçi dostlarım, arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Ho- selam. Cilt bakımımı paylaştım. Instagram'da girip bakabilirsiniz. Nur Sibel bilmem kim. Soyadını okuyamıyorum. Ne zaman öğrendim biliyor musun? Yasin, Yasin Özbek beni arayıp ses kaydını, ben normalde hiç inanmamıştım. Yayınlarda da bunu göreceksiniz. Konduramamıştım. İnanmamıştım yani. Yo, ben o kişilere inanıyorum. Onların söyledikleri doğrudur demiştim. Ama ne zaman ki Yasin beni arayıp ses kaydını dinletti, o zaman inandım. Saftirik Sibel. Öyleyim ben işte. Siz bana ne söylerseniz ben ona inanırım arkadaşlar. Yani ben kendi hayatımda hiç yalan söylemediğim için, yalan söylemeyi de beceremediğim için hiç yalan konuşmuyorum. Olanı söylüyorum yani. İlerleyen bölümlerde de göreceksiniz. Hiçbir zaman kendi hayatımda sakladığım bir şey olmadı. Sorana söyledim. O yüzden gerçekten benim karşımdaki ne derse ben inanırım. Burası bir şey söyleyeyim mi? Instagram'dan evet beni Hadise'ye çok benzetiyorlar ve bu beni çok mutlu ediyor çünkü Hadise'yi çok beğeniyorum. Çok güzel bir kadın. Hep kısmetse olur soruyorsunuz ya. Sultancığım teşekkür ederim.
Bayağı ağır şeyler yaşadım değil mi Beyza? Yazık bana. Olsun. Şu artık iyiyim. Yarışma süresince gerçekten çok keyifliydi. Pişman değilim. İyi ki katıldım. Ama çok yorulmuşum. Psikolojik olarak bitmişim. Ben çekimlere ara verdik biliyorsunuz bu ara. Yemin ediyorum size iki üç hafta kendime gelemedim. Sabah ezan okunuyor. Ben uyumuyorum. Ezandan sonra uyuyorum. Öğlen dörtte kalkıyorum. Böyle hayat mı olur? Şimdi düzene girdim şükür Allah'a. Saat onda falan uyanıyorum yani normal insan gibi. Ebru'licim teşekkür ederim canım. Tabii ki saçımı boyadım daha önce. Evet, Gülşen'e de çok benzetiyorlar ama Gülşen... Teşekkür ederim Sultancığım. Ya ben e, gerçekten geçen bir tweet attım. Gerçi bir laf ettiler de hani gurbetçilere laf eden karşısında beni bulur diye. E, ne demişler? Bir din, bir siyaset, bir de futbolu cahil insanla tartışmayacaksın. Bence bir de bu konuyu da cahil insanla tartışmayacaksın. Okey deyip geçiyorum o yüzden. Ben e, kendi ülkemi çok seviyorum. Türkiye'den, İstanbul'dan başka bir yerde yaşayamam. Gerçekten taşı toprağını öpmek istiyorum. O kadar seviyorum. Vallahi bana Almanya dese ki gel sana elli bin euro maaş verelim ayda, gitmem. Ama Almanya'da yaşayan gurbetçilerde ben de öyleydim. Ben beş yaşında buraya geldim. Onların neler yaşadığını, ne hissettiğini, nelere maruz kaldığını biliyorum. Ee, ya ben Bodrum'dan geldim üç gün önce. Almanya beni bekliyor evet, gayet diyor ki ah Sibel'cim neredesin diyor. Hayatta gitmem yani. Ben çok mutluyum buranın insanıyla. Çok teşekkür ederim hediyeler için. Bak bu konuda gerçekten haklısınız. Ee, İstanbul, Türkiye maddi durumu iyi olana cennet. Tabii ki zor durumda olanlara ama her yerde bu böyle ki yani. Bir arkadaşım yazdı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Böyle güzelsin falan yazan. Vallahi canımsınız. Ne kadar güzel böyle pozitif enerji saçıyorsunuz etrafınıza. Allah sizi hep hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Bu çok güzel bir şey. Tanımadığınız birine böyle güzel yorum yapmak. Ne kadar Bu çok güzel bir şey. Tanımadığınız birine böyle güzel yorum yapmak. Ne kadar güzel yetiştirmiş aileniz sizi ve kendinizi ve kendinizi.